SURİYE liderine haklı olarak çok kızgınlar. SURİYE servetini Batı bankalarında tutmuyor. Amerikan bankalarının Suriye'de kurulmasına izin vermiyor. Suriye'nin stratejik ve karlı müesseselerini özelleştirmiyor. Yabancı sermayenin rahat dolaşımını teşvik etmiyor. İran ve Irak'la petrol ve doğalgaz anlaşmalarını Amerika ve Batı'ya rağmen imzalıyor. Türkiye ile sahip olduğu yüzlerce kilometrelik sınır bölgesinin topraklarını ortak tarım projelerine açmak niyetinde. Filistin davasına sahip çıkıyor. İsrail'in 1967'den beri Suriye'den işgal ettiği Golan bölgesini geri istiyor. Filistinli mültecilerin yurtlarına, yani Filistin'e geri dönmeleri gerektiğini dillendiriyor. Irak'taki işgali reddediyor. Irak'ın toprak ve siyasi birliğini savunuyor. 2004 tarihinde Colin Powell'ın SURİYE ziyareti esnasında sunduğu emirnamesini geri çeviriyor. Temmuz 2006 tarihinde İsrail'in Lübnan işgaline karşı Lübnan mukavemetine askeri, maddi ve manevi destek veriyor, işgali boşa çıkarıyor. Kürt halkının sorunlarını Amerika ve İsrail ekseni dışında bölge ülkeleriyle uzlaşarak çözmek istiyor. Rusya ve Çin'le flörtleşiyor.